Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar.
Ich schon mal rausfahren, ich tu das Papp Ding wegschmeißen.
Bugün e, market alışverişine gidiyoruz. Ondan sonra bir market alışverişi gösteririm size. Ondan sonra bugün Noel dekorasyonlarını vesaire falan da yapacağız. O yüzden gelin beraber dolu dolu bir gün yaşayalım. Heißer Winterapfel, das ist so quasi Kinderpunsch zum Warmmachen.
Das ist ja das könnte sein, dass wir das auch im Aldi gehabt haben, diese Masche.
Ah, vom Aldi vielleicht. Biz eve geldik. Size hemen bir market alışverişi yapayım arkadaşlar. Şöyle iki tane torba var. Onları hemen göstereyim size arkadaşlar. Um, Lidl'deydik. Şöyle bir tane renkli makaron. Ondan sonra şunlar indirimdeydi ve hayatımda daha hiç yemediğim için um, tadayım dedim. Hemen açtım ama hoşuma gitmedi. Kusura bakmayın. <laughs> Bir tane kefir veya kefir veya ne diyorsunuz Türkiye'de buna? Um, kutu domates. Ondan sonra şöyle bir tane peynir. Nasıl bir peynir olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Evet. Bir tane avokado. Allah, organik mantar. Şöyle. Ondan sonra sonra şunu arkadaşlar. Um, Noel pazarlarında falan içkili yani sıcak şarap var. Bir de böyle çocuklar için elma falan var arkadaşlar. Yani sıcak elma. Bunda alkol yok. Isıtıyorsun. Ondan sonra nasıl diyeyim ben size, sıcak elma suyu gibi. İşte bir de içinde em, başka şeyler falan da var. Dedim alayım, yeriz. Ceviz. Bir paket normal süt. Bak şöyle bir tane parmesan, parmesan almış. Bir tane daha kutu domates. Ve Noel'in her zamanki kurabiyesi Lebkuchen arkadaşlar. Ben bunu bir tanesini çok seviyorum. Öbürsünü yiyemiyorum doğrusunu isterseniz. Ondan sonra şöyle bir roast beef. Ve bir tane tost ekmeği. Bir tane böyle büyük uzun pırasa.
Domates. Ondan sonrasında şöyle mısır. Krem brûlée tatlısı yemekten sonra. Bir paket dörtlü limon. Ondan sonra şöyle bir tane peynir. Böyle dilim peynir. Ondan sonra meyveli yoğurt arkadaşlar. Bir tane daha çilekli. Ondan sonra üç tane elma aldım. Bir tane kutu domates daha. Bir tane keçi sütünden peynir veya keçi peynir işte. Ondan sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane krem arkadaşlar. Evde hiç kalmamıştı. Bir, bir tane, evet, bir tane daha süt. Ondan sonrasında kutuda ananas arkadaşlar. Ve görüyorsunuz şurada iki paket Red Bull aldık arkadaşlar. Altılı, tanesi doksan bir sente geliyor. Ve bu kadar. Kim bizimle bu sene ilk Noel pazarına gitmek istiyor? Markus ve ben. Em, bardaklarımızı ne sıcak şarap veya çocuk punçu, yani bu gösterdim ya temin o elmalı su falan. Em, bardaklarınızı kendiniz getirebilirsiniz. Normalinde oradan alıyorsunuz. Ondan sonra geri veriyorsunuz. Onlar yıkıyorlar vesaire. Şimdi ya üç veya beş eurodan satın alacaksınız veya bardaklarınızı kendiniz getireceksiniz. Bakalım, iki tane bardak alalım. Zwei Becher jetzt für einen Punsch und so. Ich hol.
Geschichten oder
Achso, da werden Hikayeler anlatılıyor. Masallar anlatılıyor. Da werden, glaube ich, auch Märchen und sowas erzählt. Danke. Voll schön. Glaskapelle, wo ist die Glaskapelle da?
Ist er jetzt kaputt gegangen? Dann sollten wir vielleicht doch nicht mitfahren, oder? Göster bakayım ne aldın? Patates. Sopada.
So, wo sind die jetzt schon wieder hin? Die, die stehen da hinten noch an.
Kızarmış patates.
Das ist ja das, was ich denke, was.
Oh nein, das ist böse.
Er muss Nägel, frag ihn mal, ob er Nägel
Ja. Yeah. Noel'e kadar, kadar sayım var ya, bir tane çok güzel bir bakalım beğenecek mi? Ich lasse es rausflutschen.
Cocktail-Tipps. Ach Gottchen.
Uh!
Wahnsinn. Ich muss noch schaffen die, den Monat.
<laughs> Kokteyl Adventskalender. Her gün bir tane kokteyl.
Okay.
Indila ve damatın erken Noel hediyesi. Artık ödül mamalarını bunun içine koyuyorum. Buradan alıyorlar. Biraz zor geliyor ama sonradan gene geliyorlar. Uğ- Uğraşıyorlar yani gerçekten.
Die deutsche Mannschaft sollte sich jetzt nicht verheddern. Nebenschauplätze. Konzentration auf das eigentliche Handwerk, auch wenn sie sich gegen Spanien traditionell gerne mal den Ball eingefangen hat. Zuletzt vor gut zwei Jahren. Nations League. Das null zu sechs die Beeindruckendste Liga. Die Spanier machen es den Deutschen vor, den Ball, Ball im Netz ein halbes Dutzend Mal.
Und es wird eine Form ist super. Klar, jetzt im Moment, im Moment ähm, gucken wir erstmal Spanien.
Er meint es ernst, was seine Erwartungszahl. Ich bin nervös, es muss die Leistung passen. Deutsche klar, dieser G M fünfzehn.